Selamun Aleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size canlı yayınlarda da anlatmış olduğum ama biraz daha bunu netleştirerek bir video haline getiriyorum nefis konusunu. Bu üç nefis konusunu konuşacağız. Beğenilerimizi de unutmayalım arkadaşlar. Saygılar, var olun. Birinci nefis dünyalık nefis, ikincisi manevi nefis, üçüncüsü ise kozmik nefis arkadaşlar. Bu üç tane nefisten gelen insan Allah'ın yanına, arşına, onun makamına, onun huzuruna gelir. Onun huzuruna geldiği zaman hiçbir şey olmadığını, hiçbir şeyin olmadığını öğrenir. Ve sonra her şeyin de kendisine ait olduğunu öğrenir. Öyle bir olaydır ki bu şimdi birincisi dünyalık nefsi anlattım. Dünyalık nefis madde boyutuyla alakalı, madde ile nefslenmek, maddeden böbürlenmek, işte madde hepsi, işte madde hepsi maddeyle alakalıdır. Madde hani bütün madde boyutunun işin içine alabiliriz. Maddesel nefistir. Yani dünyadaki bütün meseleler, dünyalık bütün olayları bu şekilde dünyalık nefise alabiliriz. Bu konu önemli. Bu maddesel nefisten kurtulan kişi maneviyata girer. Maneviyata girdiği zaman bu sefer de maneviyat onu kandırmaya başlar. Sonra manevi nefis ortaya çıkar. Manevi nefis de kişi kendi ilmiyle bu sefer nefis yapmaya başlar. Kendini güçlü veya kendini kudretli, evliya, peygamber gibi göstermeye başlar. Burada da bir çıkmaz yol vardır. Kişi burayı da aşarsa bu sefer de kozmik bir nefis ortaya çıkar. Kendine kozmozda bir yer arar. Cenneti arar veya çok önemli makamlar ister. Bu şekilde de kozmik bir nefis vardır. Bu sefer bu ruhsal bir nefistir de aslında. Manevi nefis hem dünyasal nefistir hem de ruhsal nefistir. Hani bu manevi nefis, kozmik nefis ile dünyasal nefsin birleşimidir. Bakın arkadaşlar, birincisi dünyalık nefis, madde işin içinde ruhsal yok, manevi yok. Manevi nefse geçen kişi hem kozmik nefsten zarar görür hem de dünyasal nefisten zarar görür. Kişi kozmik nefiste ise bu sefer dünya nefsinden arınmış olur. Makamsal bir şey bu. Yani kısacası manevi nefis hem dünyadan besleniyor zarar hem de kozmik nefisten de zarar görüyor. Sonra kozmik nefisteki kişi artık kendini dünyadan soyutlar. Ama kozmozda da kendine bir krallık ister. Bu krallığı da aslında çabaları da boştur. Sonra bir şekilde Allah'ın huzurunda toplanırlar. Bütün ruhlar, bütün alemler. O zaman kişi şöyle anlayacak. Nefsini tamamen bırakmış oluyor. Şöyle oluyor. Diyor ki aslında benim hiçbir şeyim yokmuş aslında. Hiçbir şey benim değilmiş. O bilince varır ve sonradan şöyle de düşünür. Ama yine de biz Allah'ın mülküyüz. Ama her şey de bizimdir. Hem her şey bizim oluyor hem de hiçbir şeyimiz olmuyor. Öyle bir gelgit oluyor aslında. Allah bize öyle bir edep veriyor. Hiçlik değil, her şeyin var ama hiçbir şeyin yok. Her şeyin var ama hiçbir şeyin yok oluyor. Allah'ınsa senin de sayılır. Allah'ın ise senin de sayılır. Ama senin kendi özünde hiçbir şeyin yok. Aslında bunu Allah bizi düşündürüyor. Bu konular çok önemli arkadaşlar. Çok kıymetlidir. İşte burada kozmik nefisten arınan kişi Allah'la bütünleşmeye başlar. Allah'la bütünleşmek Allah olmak değildir. Allah'ın iyi kulu olmak demektir. Allah'ın iyi kulu olmak demek, bu konu çok önemli. Peki bunun dışında başka bir nefis var mıdır? Evet. Biz bunu şöyle ele almışız. Şeytani nefis, şeytani nefis, insani nefis ve rahmani nefis. Peki bunlar nasıl oluyor? Hadi biz şeytani nefsi anladık. Bütün vahşilik işin içinde, bütün abartı işin içinde, kibir her şey içinde. Peki insani nefis nedir? Bakın, üç konu çok önemlidir. Hani dünyalık nefis, manevi nefis, kozmik nefisi anlattık arkadaşlar. Ve Allah'la bütünleşme konusunun dışında bir olaydır bu. Bu şeytani nefis vardır, insani nefis vardır ve rahmani nefis vardır. Bakın arkadaşlar, bu rahmani nefis en önemlisidir. Aslında çünkü şeytani nefsi hepsi herkes bilir. Çünkü şeytani nefsi herkes bilir. Rahmani nefis en önemlisidir. Şeytani nefis kendini ayyuka çıkarmıştır. Herkes biliyor ama Rahmani nefis çok tehlikelidir arkadaşlar bir bakıma.
Üçüncü boyut olayıdır şeytani nefis. Şeytani nefis tamamen üçüncü boyut bir meseledir. Şimdi bu şeytani nefsi anlatmamıza gerek yok. Zaten en kötü şeydir. İnsani nefis nedir? İnsanın nefsi yiyecek, yeme, fıtrat üzerine kurulmuş fıtrat. Şeytani nefis fıtratın çok fazla altındadır. Şimdi şeytani nefis abartılı nefistir. İhtiyaçtan fazlasını istiyor. Çok fazlasını istiyor. Bir tane evi olsa 1000 tanesini istiyor. İşte bu şeytani nefse giriyor ve maddeyi ilaçtırmaya gidiyor. Bu büyük bir tehlike. Şimdi bu şeytani nefis en tehlikeli nefistir. Doyumsuzdur. Hiçbir şey düşünmez. Düşünmez. Evet, doymuyor. İnsani nefis, şimdi insanın bir nefsi olur. Bir egosu olur. Bir kibri olur. İster istemez düşmanı olur. İşte komşusu gelir, bir çay vermesi gerekiyor. Yemek yemesi lazım, uyuması lazım, evlenmesi lazım. Fıtratı bir olaydır insani nefis. Fıtratı ve fıtratın gerekliliğidir arkadaşlar. Allah ne diyor? Nisa 29'da nefsinizi öldürmeyin. Bu insani nefistir. Hani insanın fıtratında olan mecburidir. Olmazsa olmaz. İşte nefsimizi arındırabiliriz ama nefsimizi öldüremeyiz. Ayetler var. Hani nefsinizi arındırın ayeti var ama nefsinizi öldürmeyin de ayeti var. Eğer nefsimizi tamamen öldürürsek insani boyuttan çıkmış oluruz. Bitkisel hayata geçmiş oluruz. Bakın bu önemli insani nefis fıtratıdır. Fıtratı nefis, insani fıtrat nefsidir. Bu ihtiyaçlarla bağlantılıdır. Zaruri ihtiyaçlarla alakalıdır, mecburiyettir. Peki Rahmani nefis nedir? Bu da kozmos nefse giriyor. Bir benzeridir. Rahmani nefis en önemli nefistir. Mesela haram paraya karşı kibrin vardır. Kötü insana karşı kibri vardır. Zalime karşı kibirlidir. Bu nefis oluyor. Nefsi kullanıyor burada. Ama Rahmani nefis tenezzül etmez. O nefistir. Şöyle bir nefis, Rahmani nefistir. Allah'ın düşmanlarına karşı buğz eder. Nefs, kendi nefsini de işin içine koyar. Putları yıkmak için putperestlerle çok güçlü bir mücadele eder ve onların seviyesine seviyesini düşürmeye çalışır. Onların üzerine kendini kibirli gösterir. Mesela kendine kibir verir. Kendine bir kabiliyet, kendine bir güç verir. Der ki ben Allah'ın askeriyim. Ben Allah'ın insanıyım. Ben Allah'ın adamıyım. Kendini öyle bir büyütür ki kişiler orada şok olurlar. Çünkü o rahmani bir nefistir. Bunu yapmazsa o kişilerin nefsi tarafından boğulacak. O bir rahmani nefistir. Sana karşı saygısızlık yapan, dinine karşı saygısızlık yapan kişiye rahmani bir nefis yapabilirsin. Şimdi burada Şeyh Abdülkadir Geylani ile de alakalı bir şey var. Şeyh Abdülkadir Geylani'nin tavuk olayına bakalım. Tavuk olayında kadın Hazreti Abdülkadir Geylani'yi eleştirirken Abdülkadir Geylani aslında onun nefsine vuruyor. Bu rahmani bir nefistir. Kendini koruyor ama bu rahmani bir nefse giriyor. Aslında dünyasal değil, ilim üzerinde bir nefistir. Mecburidir. Yoksa kişi anlayamaz. Mesela Hz. Musa'nın gelip de Samiri konusunda halkına kızması rahmani nefistir. Hz. İsa'nın mabede gidip oradaki bütün tüccarları kovması rahmani nefistir. Hz. Peygamberimizin kendi sahabelerine bir tane sahabesi varmış, Salabe. Birisi işte çok zengin olmuş, Peygamberimize para göndermemiş, sahabelerle hani zekatını göndermemiş. Bu zengin olduktan sonra kibirlenmiş. Peygamberimiz onun parasını almamış. O da rahmani bir nefistir. Bakın rahmani nefsi anladınız mı? Rahmani nefis cimrinin ekmeğini de yemez. Rahmani nefis böyledir. Bu rahmani bir nefistir. Tamam, nefis gibi görünüyor dışarıdan. Kötü gibi görünüyor ama nefis rahmanidir ve gereklidir. Allah'ın düşmanlarına karşı bu şekilde davranıyor peygamberler. Bu önemli bir olay arkadaşlar. Bu rahmani nefis ve nefisleri hepsini anlatmaya çalıştık. Allah'ın izniyle. Eğer ki bu nefis konusunu biz canlı yayında geniş bir şekilde anlatmıştık. Bunu da en azından belki de canlı yayında izleyemeyenler olmuştur. Bu nefis konusunu da en azından bir video haline getirmem gerekiyordu. Diğer kardeşlerimiz de en azından izlerler, faydalanırlar. Arkadaşlar beğenilerimizi de atalım ve yeni gelenler kanala da abone olabilirsiniz. Saygılar. Var olun. Allah bizimle olsun. Allah hepimizi şeytanın şerrinden ve kötülüklerden, afetlerden korusun arkadaşlar. Saygılar, var olun.